Sayın Divan, değerli konuklar, meslek odalarımızın çok değerli başkan ve yöneticileri, basınımızın değerli temsilcileri, saygıdeğer meslektaşlarım. Odamızın 21. Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Hepinizi oda kurulları adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinizin bildiği gibi yarın Anneler Günü. Konuşmama başlamadan önce en değerli varlığımız olan annelerimizin gününü saygıyla kutluyorum. Değerli konuklar, saygıdeğer meslektaşlarım, öncelikle genel kurulumuzun ülkemize, mesleğimize, siz değerli meslektaşlarımıza yararlı sonuçlar getirmesini ve genel kurulun bizlere yakışır olgunlukta geçmesini diliyorum. Meslek mücadelemizde bugüne kadar görev yapmış, başta oda başkanlarım olmak üzere emek veren, katkı sunan bütün meslektaşlarıma en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Yine bugüne kadar aramızdan ayrılan tüm meslektaşlarımızı saygı ve özlemle anıyorum. Değerli meslektaşlarım, sosyal sorumluluğumuz gereği ülkemizin sorunlarını mesleğimizin sorunlarından maalesef ayıramayız. Ülkemiz için içte ve dışta ne yazık ki emperyalist güçler tarafından dizayn edilen bir eşikten atlamak üzeredir. Dış politikada ülkemiz açısından son derece başarısız ve sıkıntılı günler geçirmekteyiz. Irak merkezi yönetimiyle ilişkilerimiz bitme noktasına gelmiş, artık bir zamanlar hatta hala PKK'ya açık destek veren Barzani'yi muhatap alır duruma gelmişiz. Bunun sonucunda da Dışişleri Bakanımızın uçağı maalesef Irak hava sahasına kapatılmıştır. Acı olan hiç sesimiz çıkmamıştır. Temelinde İsrail'i korumak adına Malatya'ya füze kalkanı kurulmasından sonra İran ile ilişkilerimiz iyice gerilmiştir. İsrail ile ilişkilerimizde ise sözde en kötü ve sıkıntılı zamanlar geçirildiği açıklansa da en büyük ticari ve askeri anlaşmaların yapıldığı bir süreç yaşıyoruz.
Suriye ile ilişkilerimizde vahim sonuçlar doğurmaya başlamıştır. ABD'nin telkiniyle yaptığımız muhalifleri destekleme yönündeki çabamızın aynısına Başar Esad bölgedeki ayrılıkçı oluşumlara destek vererek karşılık vermiş, sözde dostumuz olan Barzani de güç oluşumunun önünü açmıştır. Bölgede uçan keşif uçağımızın düşürülmesine seyirci kalınmasını da anlamak mümkün değildir. Orta Doğu'da yeniden ağırlaşan bunalımın bölgesel bir savaşa yol açması kaçınılmaz hale gelmiştir. Ülkemizde de önümüzdeki süreçte bu bataklığın içine çekilmesine yönelik ABD ve İsrail'in olduğu güçler tarafından büyük baskı altında olduğunu görüyoruz. Ne yazık ki iktidar da böyle bir bataklığa girme noktasında yapılan baskılara pek de dirençli görünmemektedir. Kısaca yaşanan gelişmelere baktığımızda Atatürk'ün cihanda barış ilkesine Türkiye olarak çoktan veda ettik. Değerli meslektaşlarım, içeride durumumuz ise yazılı ve görsel basınımızın üstün parlatma gayretlerine rağmen pek iç açıcı görünmemektedir. Seçilmiş milletvekillerimiz yıllardır tutuklu olarak cezaevlerinde ömür tüketmektedirler. Gazetecilerimiz, düşünürlerimiz, sanatçılarımız sadece düşüncelerinden dolayı hem de hüküm giymeden cezaevlerinde tutulmaktadır. Ülkede Genelkurmay Başkanlığı, Ordu Komutanlığı ve ordunun çeşitli kademelerinde görev yapmış askerlerimizin durumu da can basın. Yetmedi, son aylarda adına İmralı süreci denilen, sonucu hiç de bilinmeyen, açıklanamayan bir süreç yaşıyoruz. Değerli meslektaşlarım, 2013 yılının iki önemli siyasi gündeminden bir tanesi ülkemizin ihtiyacı olan toplumsal barış süreci. Terörün bitmesine, kanın durmasına kim hayır diyebilir? Özellikle her konuda bilgi birikimi olan mali müşavirler terörün bitmesini isteyen toplumun en önde gelen kişileridir. Ancak bütünlüğümüzü, ulusal bütünlüğümüzü, toprak bütünlüğümüzü, ulusal bütünlüğümüzü, kardeşliğimizi bozacak bir süreci desteklemek ise kimseden, özellikle de bizlerden beklenemez, beklenmemelidir. Diğer önemli konu ise yıllardır özlemle beklediğimiz toplumun büyük, büyük bir çoğunluğunun onaylayacağı demokratik bir anayasanın oluşması için yapılacak değişiklik çalışmalarıdır. Bu konularda da toplumun büyük bir kısmının ortak görüşleri doğrultusunda hazırlanacak düzenlemelerin ve projelerin her zaman olduğu gibi yanında olacağımızın, aksi durumda karşı tepki koyacağımızın bilinmesini isteriz.
Değerli arkadaşlarım, dışarıda ve içeride bunlar yaşanırken ekonomik anlamda da durum çok iç açıcı değildir. 2013 yılına kadar Türkiye ekonomisi maalesef borçlanarak büyümüştür. Uygulanan ekonomik politikalar sonucu fiyat istikrarı geçici bir rahatlık sağlamış, bunun sonucu işsizlik ve yoksulluk artmış, enflasyonun düşük tutulması ve dövizin baskı altına alınmasıyla da ülkemizden üretimden vazgeçilmiş, sanayi sektörü daralmış ve ithalat hızlı bir şekilde artış göstermiştir. Bunun sonucu kişi başına düşen toplam borç değerli arkadaşlar 2002 yılında 3194 dolar iken 2009 yılında 6931 dolara, 2012 yılında ise 7862 dolara yükselmiştir. Cari açığımız 2002 yılında 626 milyon dolar iken, tekrar söylüyorum, cari açığımız 2002 yılında 626 milyon dolar iken 2009 yılında 12 milyar 168 milyon dolar, 2012 yılında 47 milyar 476 milyon dolara çıkmıştır. Bu durumda yapılması gereken iş talebi artırıcı, üretimi destekleyici tedbirlerin ve istihdamı teşvik edici önlemlerin ivedilikle alınması olmalıdır. Yine işletmelerin genel durumuna baktığımızda 2012 yılında bir önceki yıla göre %22,4'ü gerçek kişi ticari işletme, %27'si şirket olmak üzere toplam kapanan iş yeri sayısı 84.970 olarak karşımıza çıkmaktadır. Aksine açılan gerçek kişi ticari işletme sayıları önceki yıla göre %13,22, şirket sayıları ise %30,13 azalma göstermiştir. İşsizlik rakamlarına baktığımızda resmi verilere göre işsizliğin %10,1, tarım dışı işsizlik oranının %12,4, genç nüfus işsizlik oranının ise %19,8'lerde seyrettiğini görüyoruz. İşsizlikteki bu artışın devam etmesi durumunda 2013 ve 2014 yıllarında ülke ekonomisinin daha büyük sorunlarla karşılaşacağı kaçınılmazdır. Ayrıca enerji üretiminde yetersizliğin ve dışa bağımlılığın hızla yükselmesi nedeniyle enerji üretiminde çiftçinin ve köylünün yeteri kadar desteklenmemesi, tarımın gerekli teşviklerden mahrum edilmesi durumunda hayvancılık ve tarım sektöründe önümüzdeki süreçte daha ciddi sorunlarla karşılanacağını tahmin etmek çok da zor olmayacaktır.
Ülkemizde ekonominin kötüye gitmesi tabii ki biz meslek mensuplarını direkt etkileyecek, işlerimizin azalmasına, gelirlerimizin düşmesine ve haksız rekabet olgusunun da artmasına sebep olacaktır. Değerli meslektaşlarım, bugün ticaret, sanayi ve hizmet sektörünün defterlerini tutan, finansal tablolarını hazırlayan, bunların yanı sıra muhasebe ile ilgili konularda inceleme, tahlil, denetim, tasdik, rapor, tahkim, bilirkişilik ve benzeri işleri yapan meslektaşlarımız ağır iş yükü altında başka iş kollarında örneği az bulunur, büyük sorumluluk gerektiren bir zeminde hayat mücadelesi vermektedirler. Bağımsız denetim sürecinde Kamu Gözetim Kurumu nezdinde yaptığımız pek çok girişimimizin ve yıllardır kamuoyuna açıklanan mesleki taleplerimizin hiçbir şekilde dikkate alınmaması bizleri son derece üzmüştür. Bugün Kamu Gözetim Kurumu'nun yayımladığı bağımsız denetim yönetmeliği ile özellikle genç meslektaşlarımızın denetçi olabilmelerinin önüne set çekilmiş ve mesleki örgütlerimiz pasifize edilerek adeta yok sayılmıştır. Kamu Gözetim Kurumu'nun arzulanan hedeflere ulaşmak için denetim yapacak SMM ve YMM'lere sınav zorunluluğu getirmeden, zira bu sınavlar mesleğe giriş ve kabul aşamasında dünya standartlarında zaten TÜRMOB tarafından uygulanmaktadır. Meslektaşlar arasında ayrım yapmadan mesleki eğitim, ücretlendirme, disiplin gibi birliğimizin kuruluş yasasında yer alan yetki ve sorumluluk alanlarına müdahale etmeyecek şekilde TÜRMOB eğitimlerini kabul ederek birliğimizle işbirliği kuracak yeni bir yönetmeliği hayata geçirmesine ivedilikle ihtiyaç vardır. Denetim, Uluslararası Muhasebeciler Federasyonu'nun da kabul ettiği ve meslek yasamız kapsamında yaptığımız bir iştir. Ayrıca bir meslek de değildir. Denetim için ülkemizdeki 90 bin yetkin meslek mensubunun mesleki tecrübesinden yararlanılmalıdır. Bu mesleğe gönül vermiş, yetkin, etkin, binlerce genç meslektaşın güvenini zedelemek, onları küstürmek, bağımsız denetimden beklenen faydayı sağlamayacak, yeni TTK felsefesiyle de özdeşleşmeyecektir. Değerli meslektaşlarım, Yıllardır dile getirdiğimiz mesleki sorunlarımızdan özellikle önümüzdeki süreçte çözüm bekleyen ve bu noktada mücadele vereceğimizi düşündüğümüz önem arz eden bazı sorunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi yıllardır tahsilat sorunu, haksız rekabet sorunu, BAB sebebi, büro sorun, mücbir sebep, bir sürü sorunu yıllardır dile getiriyoruz. Kürsülerden dile getiriyoruz, basın aracıyla dile getiriyoruz, yazılı dile getiriyoruz. Ama özellikle bugün bizlere hastalanma hakkı vermeyen, bizleri hastaneye gitme izni vermeyen, hatta mükelleflerle sözleşme zamanında ölmeyi bile kabul etmeyen mücbir sebep halleri biz meslek mensupları içinde mutlaka tanımlanmalıdır. Yine meslek mensuplarının giderleri yeniden düzenlenmelidir. Gelirlerine göre son günlerde yaşıyoruz arkadaşlar. Gelirlerine göre giderlere göre giderlerin gelire göre oranlanması gibi hiçbir yasal dayanağı olmayan keyfi uygulamalardan vazgeçilmelidir. En önemlisi değerli arkadaşlarım, hepimizin başına gelebilecek ve özellikle de son günlerde yaşadığımız meslektaşlarımızı ve bürolarını mesleki faaliyetleri çerçevesinde yaptıkları işlerden dolayı soruştururken adli ve emniyet güçlerinin yaptığı baştan her meslek mensubunu suçluymuş gibi hukuksuz ve onur kırıcı davranışlardan korumak için yasal düzenlemelerin ivedilikle hayata geçirilmesi gerekmektedir. Yine bunların yanında tüm odaların bağımsız ve özerk bir yapıya kavuşması, odalar arası otomasyon sağlanması, 3568 sayılı yasamızın güncellenmesi, 5786 sayılı yasamın antidemokratik maddelerinin değiştirilmesiyle ilgili de mücadele.